Yılmaz geliyor. Nerede?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar, yağan yağmur sonucu oradan düşen heyelan borunun ağzını kapattı, onu açtık.
Ya o yukarısı yine gelebilir.
Gerçekten büyük bir yağmur yağdı. Rabbim daha büyük afatlardan korusun inşallah.
Arkadaşlar, mısır bahçemizi de yağmur bu şekilde getirdi. Rabbim beterinden korusun. Mısırlarımız doruk atmıştı. Tam güzel mısır vermeye başlayacaktılar işte. Fırtına ile beraber yağmur yağınca böyle bir sonuç oldu. Rabbim daha beterinden korusun. Gelen böyle şeylere gelsin. Cana bir şey olmasın. Gerçekten arkadaşlar büyük bir yağmur yağdı. Kısa zamanda hemen taştı her taraf ve sonuç böyle oldu. Rabbimden gelen her şey bir imtihan, İyisi de bir imtihan. Kötü bir şey hiç yoktur Rabbimden gelen. Her şey bir imtihan olduğuna göre kötü bir şey yok. Tamamen mısırlar yatmış arkadaşlar. Bunları inşallah bazılarını çubuk köklerine dikip çubuklara bağlayacağım mısırları. İnşallah o şekilde biraz yukarı doğru dikebiliriz mısırları. Fasulyeler, sırıklar sağlam arkadaşlar. Fasulyelere bir şey olmadı. Ama rüzgarlı, fırtınalı yağdığı için tabi mısırlar olduğu gibi yattı. Burası da biber bahçemizde arkadaşlar. Onun içinde de bir iki mısır vardı. Onlar da tabi zarar gördü. Sebzelere, biberlere bir şey olmadı ama yukarıdan su düştü. Şuradan aşağı su düştü. Yukarıdan işte orası. Salatalıklara da bir şey olmadı. Mısırlardan başkasına bir şey olmadı arkadaşlar. Mısırlar işte komple rüzgar yatırmış oldu. Rabbim daha beterinden korusun. Ülkemizi, milletimizi tüm afatlardan, kötülerden, kötülüklerden muhafaza eylesin Allah'ım.
Arkadaşlar dün kuvvetli yağıştan sonra bugün yine gök gürül, gürlemeye başladı ve karşı dağlara yağmur şiddetli yağmaya başladı. Oradan beri geliyor. İnşallah yine büyük bir afat olmaz. Hava tamamen karardı arkadaşlar. Gökte gürlüyor. Şu anda buraya yağmıyor ama karşıdan beri yağış geliyor artık karşı dağlardan. Dün şuralar hep su dolmuştu arkadaşlar. Burası tamamen su altındaydı o düz alan. Şurası arkadaşlar, buralardan aşağı su düşü, düşmüştü. Bu mahallemizin yolu buradan. Yani bizim mahallemizin, evimizin olduğu yol yani. Asıl ana yol yukarıda tabi. Buraya bayağı bir su düşmüştü şuralardan aşağı. Şurası yine kopmuş, buraya düşmüştü. Evet, şurası böyle buraya düşmüştü arkadaşlar.
Yağmur geliyor ama arkadaşlar karşıdan misina vuruyorlar. Ama on dakika içerisinde artık yağmur buraya gelir. Şuralar hep su altındaydı arkadaşlar. Şuradan yine bir parça kopmuş, düşmüştü buraya. Kanalın ağzını açtım, buraya toprağı şey yaptım. Yarın öbürsü gün inşallah belediyenin iş makineleri gelip açacak. Gök gürü, gürlüyor arkadaşlar. Evet, şuralar mesela hep su altındaydı. Şu yeni sürülmüştü burası. Oraya yulaf ekilmişti. Komşumuz orayı biçip sürmüştü. Mısır ekmişti. Ama dünkü yağmurda su altında kaldı tabi. Artık bilemiyoruz ne olur. Evet arkadaşlar, yağmur da buraya geldi. Şimdi eve gidiyoruz. Artık yağmur geldi. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun.